Hepinize merhaba arkadaşlar. Üçüncü videoma hoş geldiniz. Geçen videoda İslam tarihinin Emeviler ve Abbasiler dönemini işlemiş ve İslam tarihini bitirmiştik. Şimdi mezhepler tarihine bir giriş yapalım. Mezhepler tarihi uzun ve detaylı bir konu olduğu için anca 4 videoda falan toparlamayı düşünüyorum. Bütün detaylarını almaya çalışacağım. İnşallah sizin için de faydalı olur. Bismillah deyip başlayalım inşallah. Mezhepler tarihinin ilk önce bir konusuna bakalım. Mezhep sözlükte gidilen yol, terim olarak da dinin anlaşılması ve yaşanılmasında geliştirilen farklı yorumlar anlamında kullanılıyor. Mezhepler tarihi siyasi ve itikadi amaçlarla ortaya çıkmış toplumsal oluşumları konu eder. Siyasi ve itikadi amaçlara dikkat edelim arkadaşlar. Genelde fırka olarak isimlendiriliyorlar. Fıkhi mezhepler mezhepler tarihinin konusunda değil. Fıkhi mezhepler genelde ibadet esaslarında ya da fıkıhta karşımıza çıkacak. Mezhepler tarihinde biz daha çok itikadi mezheplerle ilgileneceğiz. Mezhepler tarihiyle ilgili kavramlara bakalım. Mezheple din arasında farklılıklar var. Din ilahi, mezhep beşeri kaynaklıdır. Dolayısıyla din değişmez, mezhep yorumları değişebilir. Çünkü insanlarla alakalı bir durum. Din vahye, mezhep yoruma dayanır. Fırka sözlükte ayırmak, yarmak, korkmak anlamına geliyor. Terim olarak itikadi ve siyasi nedenlerden dolayı ortaya çıkan fikirler. Fırka-i naciye, kurtuluşa erecek fırka demek. Bunu da Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Ümmetim 73 fırkaya ayrılacaktır ve bunlardan sadece bir tanesi kurtuluşa erecek diyor. Dolayısıyla bütün mezheplerde kendi görüşleri için biz fırkayı naciyeyiz, biz kurtuluşa erecek olan fırkayız diye isimlendirmişler. Makale ve makalata bakalım. Fırkaların kendi görüşlerini açıklamak, savunmak için yazdıkları eserlere diyoruz. Diyelim Mutezile mezhebinden bir imam kendi mezhebini anlatan, diğer mezhepleri eleştiren bir eser kaleme almış, eser yazmış. Biz buna makale ya da makalat diyoruz. Milal ve Nihal'e baktığımızda Milal, vahye dayanan dinler, Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık gibi. Nihal ise batıl dinler, yani Hinduizm, Budizm, Şintoizm gibi insanların ürettiği dinler. Makalat dönemi eserlerinde fırkaların fikir ve düşüncelerini ele alıyoruz. Milal ve Nihal dönemlerinde savunma görüyoruz burada. Ehli sünnet fırkayı naciye diye kendilerini savunmaya başlamışlar. Makalat döneminde kimin kurtuluş erdiğiyle ilgilenilmiyor. Milal Nihal dönemi eserlerinde ise yine bir eleştiri gelmiş. Diğer fırkaların görüşleri batıl demişler.
Mezheplerin ortaya çıkmasında siyasi nedenler önemli. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra ilk olarak ümmetin arasında ortaya çıkan ihtilaf halife seçimi oldu. Halife seçimi konusunda Müslümanlar arasında ihtilaflar yaşamaya başladılar. Ama daha sonra bu konu çok fazla uzatılmadı ve Hazreti Ebu Bekir'e biat ettiler. Tekrar birleştiler. Hazreti Osman'ın hilafeti konusu önemli bir olay. Çünkü Hazreti Osman hilafeti zamanında genelde kendi akrabalarını ve yakınlarını valiliklere, yüksek makamlara getirdiği için Müslümanlar arasında bu durum eleştirilmeye başladı. Haksızlık olduğunu düşündüler. Dolayısıyla Hazreti Osman'a karşı isyanlar olmaya başladı. Hatta Hazreti Osman bu asilerin yüzünden şehit ediliyor biliyorsunuz. Hazreti Osman'ın katilinin cezalandırılması konusu yine siyasi nedenler arasında yer alıyor. Hazreti Osman'ın katilinin cezalandırılmasını Ayşe, Talha ve Zübeyir hemen istiyorlar. Bütün asileri cezalandıralım diyorlar. Hazreti Ali ise bu konuda daha temkinli davrandığı için hatta savaş oluyor aralarında. Bunları geçen videolarımızda izlemiştik, Cemel vakası diye. Geçiyorum o yüzden. Siyasi çekişmeler sonucunda 3 tane sorun ortaya çıkıyor. Büyük günah konusu, iman amel ilişkisi ve kader meselesi. Yine mezheplerin ortaya çıkış nedenlerinden Kur'an ve sünnetin yorumlanması konusu. Her mezhep kendi mezhebinin dayanağını Kur'an'da aramaya başlıyor. Bu da Kur'an ve sünneti farklı yorumlamalara sebep oluyor. Yabancı kitapların Arapçaya tercüme edilmesiyle yine etkileşim görüyoruz. İnsanın düşünen varlık olması dolayısıyla sosyal sebepler de yine mezheplerin oluşumunda etkili olmuş. Evet, ilk mezheplere geçelim artık. Tarihteki ilk mezhep haricilik, itaatten ayrılıp isyan etmek demek. Çoğuluysa havaric, yani aşırı görüşleri ve faaliyetleri olan anlamında. Haricilik ne zaman ortaya çıkıyor? Hazreti Ali tahkim anlaşmasını kabul ettiği için, yani Kur'an'ı aramızda hüküm koyalım, Kur'an aramızda hüküm koysun diyenlere tamam deyip kabul ettiği için Hazreti Ali taraftarları burada Hazreti Ali'den ayrılıyorlar ve Hazreti Ali'yi tekfir ediyorlar. Çünkü diyorlar ki hüküm yalnızca Allah'ındır. Bunun karşısında başka hiçbir şeye hüküm koyamaz deyip Hazreti Ali'yi eleştiriyorlar ve ondan ayrılıyorlar. Kendilerini kafirlerle her türlü bağı koparanlar anlamında da harici diyorlar. Evet, özelliklerine bakacak olursak ilk itikadi fırka demiştik. Hakem olayında Hazreti Ali'den ayrılıyorlar. Hazreti Ali haricilerle Nehrevan Savaşı yapıyor. Burada çok fazla hariciyi de öldürüyor. Halife olmak için haricilerde Kureyş şartı diye bir şey yok. Zalim imama baş kaldırı caiz. Büyük günah işleyen kafir olur. Hazreti Ali tahkim olayını kabul ettiği için büyük günah işlemiş oluyor. Çünkü Muaviye ve taraftarları haksız olduğu için Hazreti Ali'nin kabul etmemesi gerekiyordu onlara göre. Ve kabul ettiği için de Hazreti Ali ve kabul edenleri tekfir ediyorlar.
İmanla amel ayrılmaz diyorlar. Zaten ikisi birleşik. İkisinin birbiriyle bağlantısı olduğunu görüyoruz. Büyük günah işleyen kafirse demek ki amelle iman onlar için ayrılmıyor. Ama amelle iman ayrılmaz diyorlar. Buna büyük yıldız attım dikkatinizi çeksin diye. Zühde ve takvaya çok önem veriyorlar. Hariciler dışındakileri de Müslüman saymıyorlar. Hariciler de en önemli noktada aşırıya kaçmaları. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Haricilerin diğer isimlerine gelirsek, Şurat Allah'ın yolunda canlarını ve mallarını ortaya koyanlar anlamında, Allah-u Teala'nın da cennetin karşılığında bunları satın alması demek. Marika dinden çıkanlar, muhakkime yine hakem olayında hüküm yalnızca Allah'ındır sloganı kullandıkları için kendilerine muhakkime denmiş. Vaidiye kendi anlayışlarına uymayanları dinden tekfir ettikleri için böyle isimlendirilmişler. Haruriye Sıffin Savaşı'ndan sonra Harura denilen yere sığındıkları için böyle anılmışlar. Harici fırkaları burada yazdım ama bizim için en önemli olanı İbadiye. İbadiye bizim için önemli çünkü günümüze kadar varlığını sürdüren tek harici fırka İbadiye ve ehli sünnete yakınlığıyla da biliniyor. Fas, Tunus, Madagaskar, Zengibar, Cezayir, Umman Sultanlığı'nda yaşıyorlar. Bu arada sizin için şöyle bir şey çizmek istedim. Biraz dikkatimiz dağılsın. Çünkü konularımız malum çok karmaşık. O yüzden böyle biraz kafamız dağılsın diye resmim kötü de olsa uğraşmaya çalıştım. Artık kusura bakmayın ne kadar olduysa. Ne gelmiş aklına harici denince büyük günah işleyen kafirdir. Mürciye mezhebine geçtik. Mürciye tehir eden, erteleyen anlamında demek. Büyük günah işleyen fasık ahiretteki durumu Allah'a bırakılır demiş. Haricilere tepki olarak çıkıyorlar. Hariciler aşırı bir görüş gösterdiler. Büyük günah işleyen kafirdir dediler. Mürciye ise bunlara ilk tepki olarak doğdu ve biz böyle bir şeyi söyleyemeyiz. Onların hakkında olanları Allah Teala bilir, biz karışamayız. Dolayısıyla onların durumlarını Allah'a bırakırız dediler. Sonrasında böyle bir görüş ve mezhep şekillendi. Özelliklerine bakalım. Onlara göre günah imana zarar vermez. İman artmaz veya eksilmez. Büyük günah işleyenin ahiretteki durumuna görüş belirtmedikleri için de şüpheciler anlamında şükkat diye anılıyorlar. Emevi ve Abbasiler tarafından mürciyeler desteklenmiş. Orta Asya ve Horasan'da yayılmışlar. Maturidiliğin sistemleşmesinde önemli payları vardı. İrca kelimesi zaten mürciye kelimesinin kökünden geldiği için Kitab-ül İrca ilk eserleri kabul ediliyor. Hasan bin Muhammed İbnül Hanefiye tarafından yazılmış. İman kalp ile tasdik, dil ile ikrar veya sadece dil ile ikrar olabilir. Bizim mezhebimizde dikkat ederseniz kalple tasdik etmeden iman geçersizdi. Ama burada bakıyoruz mürciye mezhebinde sadece diliyle ben Müslümanım deyip kalben inanmasa da imanı geçerli onlar için.
Bu arada imanda istisnayı da kabul etmiyorlar. Yani inşallah müminim demek onlar için yeterli değil. Evet arkadaşlar, Mutezile mezhebine geldik. Mutezile mezhebi geniş ve önemli bir mezhep. İlk kelam mezhebi biliyorsunuz. Ayrılanlar, uzaklaşanlar, bir köşeye çekilenler sözlük anlamında. Terim olarak ise itikadi meselenin yorumunda naklin yanında akla öncelik vermeleri. Bu çok önemli. Mutezile isminin doğuşu şöyle oluyor arkadaşlar. Hasan Basri Basra'da mescitte oturmuşken bizzat yanına geliyor ve kendisine büyük günah işleyenin durumunu soruyor. Hasan Basri daha cevap vermeden öğrencisi Vasıl bin Ata ortaya atılıyor ve diyor ki büyük günah işleyen ne kafirdir ne de mümindir, ikisi arasında bir yerdedir diyor. Böylece yeni bir görüş ortaya koymuş oluyor. Çünkü hariciler büyük günah işleyen kafirdir demişti. Mürciyeler de büyük günah işleyenlerin durumunu bilmiyoruz, kafir olmazlar demişlerdi. Allah'a bırakmışlardı. Dolayısıyla Vasıl bin Ata da ikisinin ortasında bir yerde dediği için farklı bir görüş oluşturmuş oluyor ve Hasan Basri'nin halkasından ayrılıyor. Hasan Basri kad itezele anna Vasıl dediği için, yani Vasıl bizden ayrıldı dediği için Mutezile diye anılmaya başlıyorlar. Büyük günah işleyeni imandan, küfürden ayırdıkları için Mutezile diye anılıyorlar. Vasıl ve arkadaşlarının o güne kadar Müslümanların günah işleyenlerin hakkındaki görüşünden ayrıldıkları için Mutezile mezhebinin ortaya çıkmasındaki faktör, Müslümanlar arasındaki ihtilaflar, yabancılara karşı İslam'ı savunma istekleri, İslam'ı fethedilen topraklara yayma istekleri ve felsefi kitapların tercümesinin oluşturduğu etkiler. Mutezile mezhebinde 5 temel ilke var. Bunlardan en önemlisi tevhid. Allah birdir, eşi ve benzeri yoktur. Subuti sıfatları kabul etmiyorlar. Çünkü Allah-u Teala'ya çeşitli sıfatlar isnat edilirse haşa ondan birkaç tane daha varmış gibi olur. Bu da Allah-u Teala'nın tekliğiyle çeliştiği için subuti sıfatlarını kabul etmiyorlar. Sadece Allah'ın sıfatları zatındandır diyorlar. Allah'ın eli, yüzü ve benzeri sıfatları da mecazidir diyorlar. Kur'an Allah-u Teala'nın kelamı değil, yarattığıdır diyorlar. Buradan yola çıkacak olursak Kur'an Allah'ın sözü değil, yarattığı bir mahluktur. Çünkü onlar için Allah-u Teala'nın kelam sıfatı diye bir sıfatı yoktur. O yüzden de Kur'an'ı mahluk kabul ediyorlar. Ahirette Allah görülmeyecektir diyorlar. Hatta buraya kapalı göz çizdim. Niye görülmeyecek? Çünkü onlar Allah-u Teala'yı herhangi bir cisme benzetmedikleri için insanların da Allah-u Teala'yı görmesinin imkansız olacağını, bizim ondan aciz olduğumuzu düşünüp Allah-u Teala'nın ahirette görülmesi imkansız diyorlar.
Adalete gelelim. Allah'ın kulun menfaatine uygun fiiller yaratması onlar için vacip. Kader diye bir şey yok. Kullar kendi fiillerini kendileri yaratıyorlar. Kulların gücünün yetmeyeceği şeyi Allah-u Teala onlara göre teklif edemez. Mutezile adalet prensibine göre kendine Ehlül Adl ismini vermiş. Vaad ve vaide geldiğimizde iyi işler yapanlar mükafatlandırılır, kötülük yapanlarsa cezalandırılır. Bu da adalet ilkesiyle uyumlu. Çünkü Allah-u Teala adildir. İyi işler yapanlara mükafatlandırır, kötü işler yapanları ise cezalandırması adalet ilkesiyle de bağdaşıyor zaten. El menzile beynel menzileteyn, büyük günah işleyen mümin veya kafir değil ikisinin arasındadır diyorlar. Bu mezhebin oluşmasında çok önemli bir noktaydı. Konuşmuştuk. Emri bil maruf ve nahyanil münker onlar için her Müslümana farzdır. Mutezile'nin diğer görüşlerine bakalım. Katil tarafından öldürülen biri ecelinden önce ölmüştür. Eceliyle ölmemiştir. Onlara göre haram yiyecekler rızık değil. Çünkü Allahu Teala kötü bir şey yaratmaz. Sahih de olsa onlar hadislere güvenmiyorlar. Husun kübuh yani iyi ve kötü akıl yoluyla bilinebilir. Vahiy gelmese de biz iyi kötüyü ayırt edebiliriz. Evliyanın kerametine inanmıyorlar. Sihir sadece göz boyamadır diyorlar. Sihir diye bir şey yoktur diyorlar. Abbasi halifeleri Memun ve Mutasım döneminde Mutezile mezhebi en parlak dönemlerini yaşamış arkadaşlar. Mutezile'nin başlıca temsilcilerini yazdım. Siz yine bir göz atın. Evet, böylece de Mutezile'yi bitirmiş oluyoruz. Şia mezhebine geçeceğiz. Şia ve ilk Şii fırkalar dedik. Hazreti Ali taraftarları veya peygamberin vefatından sonra devlet başkanlığı onun nesline ait olduğunu savunanlar Şia mezhebinin temelini oluşturuyor. Şia Hazreti Ali'nin Hazreti Peygamber'den sonra nas ve tayinle imam olduğuna, imametin onun soyundan devam etmesi gerektiğine inanıyor. Şiiler hatta o kadar aşırıya gidiyorlar ki imamet konusunu da inanç esaslarından kabul ediyorlar. Şiiliğin varlığını Hazreti Peygamber dönemine kadar dayandırıyorlar. Bu konuda da delilleri var. Gadir Hum olayı en önemli delilleri. Buna göre Şia mezhebine göre Hazreti Peygamber veda haccından dönerken Gadir Hum denilen yerde duruyor ve Allah'tan aldığı vahyi oradakilere iletiyor. Hazreti Ali'yi imam tayin ediyor. Bu onların en büyük delili. Daha sonra Kırtas hadisesi var. Kırtas hadisesi de şu: Peygamber Efendimiz hastalanmış, yatağında yatarken kağıt kalem istiyor bir şey yazdırmak için. Oradaki sahabeler de Peygamber Efendimiz'e o sırada vahiy gelmediğini, kendisinin vasiyet tarzı, onların iyiliğini düşünerek bir şeyler yazdıracağını düşünüyorlar. Onu yormak istemedikleri için kağıt ve kalemi getirmiyorlar. Şia mezhebi de diyor ki kağıt kalem getirseydiniz Hazreti Ali'yi imam tayin edecekti diyorlar.
Yine Sakaleyn hadisi onların delillerinden. Sakaleyn hadisine göre veda haccında Peygamber Efendimiz size iki şey bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe sapıklığa düşmezsiniz demişti. Birisi Kur'an, ikincisi de Ehli Beytim diye kabul ediyorlar ve buradan da Hazreti Ali'nin imam olduğunu savunuyorlar. İmam olması gerektiğini düşünüyorlar ve imametin nas yoluyla geldiğini düşünüyorlar. Yine tathir ayeti bazı ayetlerde Ehli Beyt'in günahsız olduğu geçtiği için imametin Ehli Beyt yolundan devam etmesi gerektiğine inanıyorlar. Şiiliğin ana kollarına gelelim. İmamiye, İsna Aşeriye günümüzdeki en büyük Şii temsilcileri. İmamiye mezhebinin isimlerine bakalım. İmamiye Hazreti Ali ve soyunun Nas'la imam seçildiğine inanıyor ve bunları da inanç esaslarından sayıyorlar. İsna Aşeriye denme sebebi de imamların sayısını 12 kabul ettikleri için. Caferiye itikadi ve fıkhi görüşlerinin 6. İmam Cafer Es-Sadık'a dayandırdıkları için Caferiye diye anılıyorlar. Ashabül İntizar 12. imamın dönüşünü beklediklerinden dolayı böyle anılmışlar. Rafıza, Rafiziye İmam Zeyd'i mücadelesinde terk ettikleri için rakipleri böyle isimlendirmiş. Şiilik Musa el-Kazım ve İmam Rıza döneminde gelişmiş, 12. İmamın gaybeti sonrasında da tamamlanmış bir fırka. İmamların sırasını sizin için burada yazdım. Belki çekmek istersiniz. Yine ezberlememiz gerekiyor bu arada. Bu bizim için önemli. Soruluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Genelde sorularda görüyorum. Hangisi 12 imamdan birisi değil diye önüme çok çıktı. Yine bir göz atın, aklınızda kalsın, kulak dolgunluğu olsun inşallah. 12. imamın lakabı Muntazar, yani beklenen demek. Hüccet diye de lakap vermişler ya da Sahibüzzaman ve Mehdi diye de andıkları oluyor. Babası öldürülünce Muhammed el-Mehdi saklanmış, kendisi de öldürülecek endişesiyle saklanıyor ve hala sağ olduğuna inanıyorlar. Kıyametten önce gelip adaleti dağıtacağına inanıyorlar. 12. imamın bu kaybolmasına, saklanmasına gaybet dönemi diyoruz. Gaybet dönemini ise ikiye ayırıyorlar. Gaybeti Suğra ve Gaybeti Kübra diye. Gaybeti Suğra, Muhammed el-Mehdi babasının vefatından sonra öldürülmesi endişesiyle gizleniyor bu tarihler arasında. 12. imamla Şiiler arasında iletişim sağlanması gerekiyor. Çünkü her şeyi onlar imamlarına danışıyorlar. Arada iletişim olması gerek. Bu iletişimi de sefirler aracılığıyla gerçekleştiriyorlar. Bu tarihler arasındaki döneme Gaybeti Suğra diyoruz. Gaybeti Kübra ise sefirlerin 4 naibi var. 4. naibi Ali bin Muhammed ölmeden önce diyor ki artık sefir gelmeyecek diyor ve Ali bin Muhammed'in ölmesinden sonra Gaybeti Kübra dönemi başlıyor. Yani kıyamete kadar sürecek olan bu dönem artık Şiilerle imamlar arasındaki iletişim kesildiği için bu döneme Gaybeti Kübra diyorlar.
İmamiye'ye göre usulü din 5'tir. Tevhid Allah birdir demek. Tevhidi 4 esasa dayanıyorlar. Bunları sadece başlık olarak attım. Yine kulak dolgunluğumuz olsun inşallah. Tevhidi zat, tevhidi sıfat, tevhidi fiil ve tevhidi ibadet olarak tevhidi 4'e ayırmışlar. Nübüvvet, peygamber Allah'ın seçtiğidir ve Cebrail vasıtasıyla peygambere iletilenleri insanlara bildirmekle görevli kişidir. İmamet onların din esaslarından, imamete inanmak iman esaslarından sayılıyor. Onlar için biliyorsunuz imam nas ve tayin yoluyla belirleniyor. İmamlar onlar için masum, ismet sıfatına sahip oluyorlar. Peygamberler için ismet sıfatı var biliyorsunuz, günahtan arınmışlık sıfatı. Bunu imamlara da atfetmişler. Meat, öldükten sonra dirilmek haktır. Buna inanıyorlar. Adalet Allah'ın adil olduğuna inanıyorlar. Şii İmamiye'nin diğer görüşlerine göz atalım. Reca, mümin veya kafir olanlardan bazı kişiler ahir zamanda dünyaya tekrar geri döndürülecek inancı. Mehdi inancı var. 12. İmam Mehdi olarak gelecek onlar için. Beda, Allah'ın haber verdiği olayın farklı şekilde gerçekleşmesi. Mesela Cafer es-Sadık kendinden sonra oğlu İsmail'in imam olacağını bildirmişti. Fakat oğlu İsmail Cafer Sadık'tan önce vefat etti. Allah'ın önceden bildirdiği bu olayın farklı gerçekleşmesine de beda demişler. Takiye, baskı halinde inançlarını gizleyebilirler. Mesela birisi sizi kaçırdı veya size işkence etmeye başladı. Siz o sırada dininizi inkar edebilirsiniz. Ben de Müslüman değilim, ben de sizdenim diyebilirsiniz. O sırada inançlarını gizlemek onlar için sorun değil. Buna izin verilmiş. İbadetlerine bakalım. Namazda cemi kabul ediyorlar. Cemi takdim veya cemi tehiri normal gündelik yaşamlarında da uyguluyorlar. Humus, Ehli Beyt'e verilen mali yükümlülük demek. Peygamber Efendimizin soyu ve akrabalarının zekat alması haramdı. Humussa bu zekattan ayrı olarak Ehli Beyt'e verilen mali bir yükümlülük. Tevella terimi, peygamberi ve soyundan geleni sevmek. Bu tevella terimiyle hatta geçen yıllarda sorulmuş bir soru bu. Teberra ise peygamberi ve soyundan gelenleri sevmeyenleri sevmemek demek. Kısacası tarafını belli et gibi bir şey. İmamiye İran'ın resmi mezhebidir. Böyle de i'leri kırmızıyla yazdım, belki aklınızda kalır diye. Evet, İmamiye konusu bittikten sonra Zeydiye'ye bakalım. Zeydiye yine Şii fırkalarından bir tanesi. İmamiye mezhebinin 4. imamı Zeynel Abidin'in oğlu Zeyd'i, sonra da Yahya'yı imam kabul ediyorlar. Mezhebin görüşlerinin oluşmasında Zeyd bin Ali önemli yer tutuyor. Zaten mezhebi oluşana kadar da çok fazla isyanlar oluyor. İsyan ediyor Zeyd bin Ali. Ehli sünnete en yakın Şii mezheptir. Bu arada Zeydiye, Yemen. Burada Y'leri kırmızı yazdım. Belki aklınızda kalır diye. Olur ya, bazen aklımızda kalıyor gördüğümüz şeyler diye. Görsel olarak önemli.
Görüş ve özelliklerine göz atacak olursak tevhid, adalet, vaad el vaid, emri bil maruf ve nahyanil münker bu konuları Mu'tezile ile aynı. Bunlar da büyük günah işleyenler nimet küfründedir diyorlar. Peygamber imam vasiyet etmemiştir onlar için. İmam Haşim'in soyundan olmalıdır diyorlar. Hazreti Hasan'ın soyu imamlık hakkına sahiptir. Hazreti Hüseyin'e imamlık verilemez diyorlar. Zeydiye'de imamların ismet sıfatını kabul etmiyorlar. İmamların masum olduğunu da inanmıyorlar. Gayip imam görüşünü de desteklemiyorlar. Ameli konularda Hanefilere en yakın mezhep Zeydiye mezhebidir. İmam Zeyd'in El Mecmu'ul Fıkıh eseri de bu konuda yazdığı eserlerden. İsmaililiğe de bakalım. Sonra konuyu bitirelim inşallah. Cafer Es-Sadık'tan sonra imamet oğlu Musa Kazım'ın değil, diğer oğlu İsmail'in soyu ve hakkı olduğuna düşünüyorlar ve bunu destekliyorlar. Böylece de İsmaililik ortaya çıkmış oluyor. Diğer isimleri Karamita, Batiniye, Talimiye, Seb'iye diye. Karamita ismi İsmaililiği kötülemek amacıyla verilmiş bir isim. Batiniye'de Nasların zahir ve batın iki anlamı olduğunu, batın anlamını bilmeden zahir anlamına ulaşamayacağını düşündükleri için bu isimle anılmışlar. Talimiye ise dinin batını ancak masum imamların bildirmesi oluşur diyorlar. O yüzden de Talimiye ismiyle anılmışlar. Genellikle Hasan Sabbah bu isimle anılmış. Seb'iye Muhammed bin İsmail'e 7. imam olarak atfettikleri için anıldıkları isim. En önemli ibadetleri 3 vakit namaz, oruç, hac, zekat ve cihattır. Evet, yine Sylvester burada düşünmüş. Ne düşünüyormuş? İsmaililikte ilk akla gelen dinin anlaşılmasındaki zahir batın ayrımıdır. Bu bizim için İsmaililik denince aklımıza gelmesi gereken ilk olay arkadaşlar. Böylece mezhepler tarihinin ilk videosunun sonuna gelmiş olduk. Burada 4 tane mezhebi ele aldık. Videoların devamı gelecek. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.